Merhaba arkadaşlar. Bu araziye bir ev kurulacak. Rüveyda Eslem de evi getirecek. Ah geliyor, biraz çekelim, kolay getirsin. Ben geldim. Hoppa. Sen biraz çekil istersen. Şurada bekle sen. Otur. Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu evi kuracağım. Şuradan açalım. Burada bant varmış. Şunu da çıkartalım. İçinden çıkartalım. Şöyle kolonlar. Bahçe çitleri galiba. Şöyle şeyler var. Bunlar galiba. Evet, şu var. Burada eşya, bazı eşyalar var. Burada kartonlar. Burada da bazı eşyalar var. Ve şunlar var. Başka bir şey yok. Bir de şöyle bir şey var. Bunu kaldıralım. Evet, şimdi başlayalım. Burada nereden başlayacağımı galiba yazıyor. İlk ne yapacağım hiç? He. İlk önce hepsini açayım. Ya da şunu açayım. Arkadaşlar bunlar evin eşyaları. Evin iskeletini oluşturduktan sonra bunları evin içine yerleştireceğiz. Ha, tamam. Ben bunu yaptım. Şimdi bunu şuraya koyalım. Şöyle bir ay, yanlış. Tamam, şimdi bir daha takalım. Tamam, bunu yaptım.
Arkadaşlar bu evi yapmak uzun sürdüğü için biz videoyu durdurarak yaptık. Zeminlerini yerleştirdik. Yani evin iskeleti oluştu. Şimdi de evin eşyalarını koyacağız. Evet arkadaşlar, şimdi eşyaları düzenlemeye başlayalım. Evet, mesela şundan başlayalım. Şuna bakar mısınız? Çok tatlı. Şimdi başlıyorum. Şuraya. Sonra galiba şeyden bunu yapacağız. Evet, şimdi bu küvet herhalde. Şunu koyalım. Jacuzzi de olabilir. Ama küvete benziyor en çok. Projeme bakarak yapıyorum. Sonra yanındaki odaya tamam. Şu şeyi koyacağız. Şöyle. Tamam. Sonra da evet. Şu sehpayı, şu masayı kullanacağım. Şöyle ortaya koyalım. Sonra da etrafını şöyle sandalyeleri koyacağım. Evet, bunu da koyduk. Şimdi de alt katı mı yapsak? Bu şey. Bu kata şu dolabı koyacağız. Şöyle. Tamam. Sonra diğer odada bir dakika. He, pardon. Pardon arkadaşlar, bu buraya geçecek.
Odaları karıştırmadan. Burada aslında bir şey yok ama buraya bir şey koymayalım. Oraya şöyle televizyon ünitesi. Sonra şöyle bir koltuk. Sonra tekli koltuk. Diğer odada bir şey yok. Evet, bunu mutfağa koyuyorum. Şöyle. Şöyle buzdolabı. Tamamdır. Sonra çalışma odası. Ben ayırdım. Siz görmediniz. Ben bunları ayırdım. Şuraya. Bunu buraya koyuyorum. Çünkü bu da çalışma sandalyesi. Tamam. Şimdi de buna geçeceğiz. Yani hangisiydi? Şeye bakarak. Tamam. Bunları kullanacağım. Şöyle. Şöyle iki koltuk ve tekli koltuk. Tamamdır. Sonra da şöyle bir saat geliyor. Tamam. Buraya da yatak ve şöyle bir dolap. Dolap şöyle biraz kaydır. Tamam. Şuraya da şu salıncağı koyacağım. Evet, şimdi dışarıyı yapacağız. Dışarıya şunu şuraya koyuyorum. Bunu sonra yaparım ya da şöyle şunu koyuyorum.
Şöyle sandalyeler. Sonra da şöyle bir sehpa gibi bir şey. Sonra da şöyle bir tablo. Bir de şuraya bir ağaç koyalım. Tamam. Bir de şuraya şöyle bir şemsiye. İşte ev bitti. Şimdi de hanımefendiyi çağırabilirim. Hanımefendi. Ev hazır mı? Evet, hazırladım. Çok güzel olmuş. Şöyle istediğim masa. Tabloyu da koymuşsunuz. İlk önce ben yaparım, siz gezin. Tamam. Burada ayakkabılar falan var. Burası çocuk odası. Burayı boş istemiştim ben. Şurada oturma odası var. Burada da mutfak var. Mutfağa bayıldım. Burada da salıncak var. Yemek odası. Gardırop. Burada jacuzzi var. Ve klozet, lavabo. Bir üst katta şöyle çalışma masası, lamba. Burada ikili koltuk, tekli koltuk ve şöyle bir şömine. Şurada da bir saat var. Burası normal manzara izlerim diye buraya boş bıraktım. Burada da yumuşacık yatağım var ve şöyle dolap. Bir de şöyle bir yine manzara izlemek için bir yer. Onu söylemeyi unutmayın. Sizce evim nasıl olmuş? Yorumlara yazmayı unutmayın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.